Fruit Rush başlıyor.
Evet canlar, bugün meyve olacağız ve meyve koşusuna çıkacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Gördüğünüz üzere şu an ananasız dostum. Tam ananas olarak başlayacağız ama diğer meyveleri de kurtaracağız. Bak bize merhaba merhaba diyor. Beni kurtar. Burada dolma biberler.
Oo, aa.
Hepsini alabiliyorum da bir dakika.
Hepsini de yedin bitirdin ya.
Hayır. Hepsi aç. Ne oluyor?
Aşçı, aşçı.
Aşçı ne yapıyor? Bizi bir şey söyleyeyim, meyve alamadığımız için o bizi yenecek ya.
Doğuruyor bizi. Evet.
Ananas kaldı. Bir ananasla başladık. Sonda da yine bir ananas var. Ben ne oldu anlamadım. O da
Aa, tencereye gidiyor bu da.
canlar, o da kazana gitti ya. Kesildi, çorba oldu ananasda.
Allah. <laughs>
Ve bir yıldız alabildik. Pişiyor şu an.
Ananas çorbası mı oldu biz şimdi?
<laughs> Bilmiyorum, hiç içmedim. Canlar bence oyun aşırı tatlı gözüküyor ama biz başarısız oynadık ilk oyunu.
Evet, bu oyun kötüydü. Bu ilk oyundan beğenmedim.
Yavaş yavaş çözeceğim. Bak havuç geliyor. Havuçtan güzel çorba olur dostum. Tamam, havucu atabiliriz de.
Havuç çorbası.
Turp bunlar sanırım.
Tamam.
Aynen, turpları yakalıyoruz canlar. Biraz ananas.
Evet.
Hop, tuz da aldık.
Biraz tuz aldık.
Domates.
Nice.
Domates diyorum pardon, üzüm. Ama aşçıyı artık yeneriz. Çok kalabalığız dostum şu an.
Aşçı ama bizi pıtır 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 doğru.
Hayır baksana, canı gitti bile, bir sürü kişi kaldık. Şu an çorba çok lezzetli olacak.
Koşun koşun. Onun arkasında şey mi var?
Oo.
Dart tahtası mı var?
Olabiliriz ama şu an çorbaya gitmiyoruz, tavaya gidiyoruz dostum. Bak tavada pişirecekler bizi.
Wow, böyle atacaklar.
Ya şu an sote tarzında bir şey olduk canlar.
Salla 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 salla.
Amacımız sanırım meyveleri sebzeleri toplayıp yemek yapmak. Şu amacımızın o olduğunu düşünüyorum.
Yani meyveden de yemek ne bileyim.
Güzel olur dostum ya, neden olmasın. Arkasındaki de dart tahtası dostum.
İşte onu diyorum.
<laughs> Aa, limon da al.
Toplanın.
Limon, portakal. Portakala daha çok benziyor bence dostum. Ya böyle portakala daha çok benziyor.
Atlıyoruz.
Güzel. Ay bir dakika, şu tarafa geçecek değil mi? Geç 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 geç.
Ananaslar.
Ay keşke öbür taraftan gitseydim.
Ay biri gitti ya.
Yanlış tercih de. Bu büyüyor bak, level 6 oldu artık dostum.
Mor. Bu morlu aşçı.
Aşçı da büyüyor.
Bak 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 bak.
Ama yeneriz ya.
Her vuruşunda biri gidiyor. Her vuruşunda biri gidiyor.
Biraz ananas, biraz portakal kaldı canlar. İdare edeceğiz. Bu ne, çaydanlık mı?
Hayır, blender.
Blender'a mı giriyoruz? Ay suyumuzu sıkacaklar.
Evet. Meyve suyu olacağız.
<laughs> Suyumuzu sıkacaklar.
Kapat.
Kapat dostum.
Kapat.
Güzel canlar, güzel. Toplayabildiğimiz meyvelerin suyunu sıktık. Bence güzelmiş. Bir de meyve koşusu oyununu oynuyoruz şu an.
Evet.
Ama şu aşçıyı yenmek çok zor. Güzel dostum, bonus bölümü, evet, paraları gördük.
Bonus level. Elma paralar, ananas paralar, limonlu paralar.
Bunlar bir tanesini alınca hepsi geliyor. O çok güzel olmuş. Tam çaba sarf etmeye gerek yok da bura çok kötü olacak. Burada mecbur vereceğiz ama aldık yine de dostum.
Zıplayamıyor muyuz?
Burada da bir kısmını mecbur vereceğiz. Kaçamayız.
Aa!
Güzel ama bol bol topla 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 topla, hepsini topla.
Zaten bunun için yer yapmışlar.
<laughs> Ay burası sıkıntı birazcık. Hepsini topla. <laughs>
Hep cibicim, hep cibicim.
Ay şu ananasların arasında bir tane üzüm var bak, kenardan kenardan gidiyor. <laughs> Aynen, bu oyunda da durabiliyormuşuz.
Aa, durabiliyor muyuz?
Burada da sandığın içine gireceğiz. Hop, kötü kestirdim ya.
Merhaba.
Bir tanesi kesilmedi, gördün mü?
Evet bak bir tanesi tam gitti.
Orada canlar yeşili tutturamazsak tam kesilmiyor bir tanesi. O çok kötü oluyor.
Böyle tam bir bütün ananasla içersiniz artık çorbanızı.
Gitti artık o. Level 4'teyiz sanırım dostum. Güzel gidiyoruz.
Yok.
Bak bu tuzlukları topladığımda 3 tane oldu.
Tuz.
Sanki kilit yerine geçiyor diye düşünüyorum.
Kutu. Aynen.
Şu an buradan bolca şey de topladık. Portakal da topladık.
<laughs>
Yine geldi 8 level ama artık dostum. Hop.
Ya ama her vuruşunda bir tanesi.
Ha bu canıymış. 8 canı varmış. Bak şu an 0 kaldı. Kalmadı. Ha, yendik. Güzel. Güzel.
Her vuruşunda bir tanesini alıyor ama bizden.
Devam edin dostum. Havuçlar da var farkındaysan arada. Güzel. Bu ne?
Evet.
Nereye girdiğimizi bilmiyorum. Yeşile çok yakın ya. Arada bir tanesi yine kaldı bak.
Bir tanesi yine kaldı.
Bu ne? Sanırım meyve salatası yaptık.
Ha, kase.
Salata şu an.
Kase o.
Aynen, kasenin içine koyup meyve salatası yaptık canlar. Güzel. Bence bayağı güzel ilerliyoruz da yeni şeyler çıksın istiyorum. Havuç gelmişti zaten.
Aynen, şu an neden havuç?
Bilmiyorum. Ben havucu biraz önce gördüğümü düşünüyorum canlar.
Evet ben de gördüm.
Açalım. Yine çapraz açacağım tabii ki.
Tencere, tencere, tencere.
Aa, bu düdükmüş.
Düdüklünün düdüğüymüş.
Şu aynen düdüklünün düdüğüymüş ve kanat aldık canlar. Kanatları takabiliyorsak takacağım. Güzel. Buradan takabiliyor muyuz dostum?
Takılmış.
Takılmış mı?
Takılmış.
Aa, ananasımızda kanat var. <laughs> Armut aldık.
Kanatlı ananas. Hey diyorum.
Armutlar geldi.
Beni gördün mü?
Brokoli geldi. Şu top bizi ezmesin dostum. Güzel gidiyoruz bence. Aa, bak burada gösteriyor.
Ne yaptın?
Bırakınca düştüler aşağı. Gösterecektim. Toplamda 10 tane toplamamızı istiyor diye.
<laughs> Baksana camı kırılmış gözlüğünün.
<laughs> Şu an 10 tane toplamamızı istiyorlar canlar.
Yazık.
Bak mesela şu an topladık. Görüyor musun? Mısır geldi. Hop, vurma.
Mısırı duru to me.
Biraz önce vurmamıştı ya. Nasıl güzel. Burada bıraktığım için düştüler ortaya. Güzel. Bunları aç dostum.
Evet ya. Daha güzeldik biraz.
Mükemmeliz. Şu 16 taneyiz ve 10 level ama 10 tanesi gidecek sanırım bak.
Vıcık. Vıcık.
Şu an 3 canı kaldı.
Vıcık.
1 canı kaldı.
Vıcık.
Ama 10 tanesi gitti, görüyor musun? 6 taneyle devam ediyorum dostum.
Evet.
Yani kaç tane toplarsan onun canı kaçsa gidiyor. Yine çorba yapıyoruz.
Tencere. Mısır çorbası. <laughs>
Çok kötü kestim. Mısırlar tüm tüm gitti içinde. <laughs>
Neyse ayırırız artık, süzeriz, ne yapacağım?
Kanatlı ananasımızla diğer ananaslarda var mı kanat? Yok değil mi? Bizim kullandığımız da var canlar.
Yok hayır.
Güzel güzel.
O bizim.
O bayağı bir meyve toplayabilir.
Topla topla topla.
Ay!
Ay bunlar ne?
Düşman meyveler geldi. Çatallı çatallı düşman meyveler bizim bayağısını götürdü. 19. Güzel. Onun canı kaç? 10. 9 tane meyve kalacak canlar bu savaşın sonunda bak. Görüyor musun? 10 canı. 10 tanesini alıyor bizden. Güzel dostum.
Ya var ya, kırmızılaştı.
Koş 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 koş.
Hiç hoş değil.
<laughs> Bu sefer de yine tavanın içine girdik de yeşil hiç tutturamıyorum ya.
Tavaya.
Yeşili tutturmaz çok mu zor?
Hep bir iki tanesi açıkta kalıyor.
Aynen, kesin kalıyor dostum. Yeşili tutturması aşırı zor. Güzel.
Hop bir daha at şöyle.
Dönder orayı.
<laughs> Güzel canlar, bu sefer yeşili tutturmaya çalışacağım. Bak kanat da almıştı. Biz aldık zaten ya kanatımızı. Bonus leveldeyiz canlar. Toplayabildiğimiz kadar para toplayacağız da biz paraları hiç harcamadık. Paraları da harcamaya çalışalım.
Aynen, ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Paraları da canlar harcamaya çalışacağız. Şu ana kadar güzel gittiğimizi düşünüyorum. Güzel, al dostum bunları. Alo.
Aa, bir şey diyeceğim. Bizim başta oynadığımız karakter yanınca da devam ediyor oyun.
Nasıl yani?
Bak kanatlı şey yok şu an.
Ha, devam ediyor mu? Güzel ama diğer meyveler de almış olduk yani dostum ama.
Yani devam ediyor. Hani normalde biz yanınca yanıyormuş gibi.
Ha, yok yok. Bence o zaman takım olarak sayıyor bizi canlar. Takım olarak devam edebiliyoruz. Buradan da güzel paralarımızı alalım. Harcamaya çalışsam yine tutturamadım.
Yeee. Hayır ya.
Erken davrandım.
Evet neyse, bunda yemek olmayacak.
Tam burada para kazandık canlar. Shop dükkanında harcama yapabiliyor muyum? Aa, alabiliyormuşum. 2000 paraya yeni bir karakter açabiliyorum. Ne geldi?
Geliyor. Çilek.
Çilek. Mükemmel dostum. Artık çilek olduk. Blender'dan geçmeyeceğim. Şunları alıp kaçacağım. Güzel. Bunları da aldım ama bir tane daha düdüklü tencerenin düdüğünden aldık.
Hoppa. Aa, nereye geldik?
Şu an nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yukarıya çıkaracakmış bizi.
Asansörmüş.
Güzel dostum. Şu topların arasından güzel geçmem lazım. Mantıklı hamlelerle güzel.
Ay.
Canlar 17 tane 17 kişiyiz. 17 meyveyiz ama bu 10 canımızı götürecek ya.
Bak böyle böyle vuruyor.
<laughs>
Böyle böyle vuruyor.
Ya yine kaç? 6 tane kaldı. Ben 7 tane kalacak diyordum. Demek ki arada bazılar güçsüzmüş. Blender.
Eyvahlar o.
Hop.
Hayır ya.
Ama oradan çok hızlı geçiyor dostum.
Bak gene kal.
Bak 3 yıldızı alıyoruz. Güzel, 3 yıldızı aldık ama oradan çok hızlı geçiyor. Ama Blender'da ya, burada zaten kendisi doğranır diye düşünüyorum. Kesilir kendisi.
Yani.
<laughs> Güzel gittik canlar, bayağı iyiyiz. Çilekle devam ediyoruz dostum. Gel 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 gel.
Sen kimsin?
Bu kivi sanırım ya.
Aa, kivi.
Aynen şuradan geç, birini vereceğiz. Düdüklü tencerenin düdüğünden de aldık.
Oh.
Hop.
Oh.
Mükemmel, 21 kişiyiz. Bunun canı 10 en azından canlar.
Koşun.
Bu da güzel. Ya 11 kişi kalacağız.
Vay gidene, vay gidene. Vuruyor ki ne?
Ama açtı değil mi?
Ay.
Niye vuruyor? Doğrasa ya bizi. Bildiğiniz canlar vuruyor direkt.
Çileğimiz gitti ya. Bir kere de bizle birlikte gitti.
Hop. Yeşil. <laughs>
Bak yine biri kaldı. Neyse biz büyük büyük yiyin ya. Ne olacak ki?
Yapacak bir şey yok canlar. Dediğim gibi büyük büyük yesinler. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne tuz atıyor üstüne ya. Meyveye tuz atılır mı?
<laughs> Bilmiyorum dostum, niye meyve tabağı yapıyoruz onu da bilmiyorum. Güzel. Şu an kutu açacağız.
Arada pişiriyoruz, çorba yapıyoruz.
Şu an meyveleri farklı farklı yollarda kullandık. Buradan bir daha çapraz açacağım.
Şimdi çapraz.
Hop. Para para para.
Hiç karakter gelmedi.
Ama biraz önce gelmişti ya. Biraz önce kanat gelmişti. Çaprazla alakası yok dostum. Bunun şansla alakası var. Canlar yeni bölüme başladık. Turpları alarak başlıyorum.
Turplar.
Hop.
Boing.
Buradan bir tür sekiyoruz. Buradan brokoliyi de aldım.
Brokoli.
Ay diğer brokoliyi alamadık ya.
Ay öbürünü alamadım.
Şunu.
<gasps>
Çileğin birini de verdik. Güzel. Bu ne işe yarıyor? Buradan zıplatacak mı bizi? Aa, üst tarafa gideceğiz.
Oo, çok iyi.
Güzel güzel çilekleri de aldım.
Haydi toplanın.
Fine. 17 tane olduk canlar. Şunları da toplarsam bayağı alırız da şuradan oklara dokunmamam mı lazım?
Ne? Ok ne demek? Ne demek? Ay geliyorlar ya.
Ya şunlar da düşman askerler de yapmışlar ya dostum. <laughs>
Av diyerek.
Bence güzel geçtik.
Oo, çiçek aldın, vurdun, kırdın hepsini.
Hop. Ama hiçbir şey olmadı. 43 kişiyiz canlar şu an. İnanılmaz fazlayız.
Ya sen kimsin ya?
İlk defa bu kadar fazla olduk.
Aynen sen kimsin? Vıcık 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 vıcık.
Ya şu an tam tutturursam hepsini de doğrayacağız da yeşil de tutturması çok zor.
Bence tutturamayacaksın. Ne diyorsun?
Bence de tutturamayacağım. Hop! Aa, ilk defa tutturdum. Perfect.
Tutturdu.
Hepsini kestik. Bak hepsini kestik. Hop. <laughs>
Biri dışarı mı düştü?
Hayır dostum. Canlar inanılmaz güzel bir çorba yaptık. Bence oyun çok güzeldi. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.